Takım 4-4-2 dizilişiyle sahaya çıkıyor. Topla koşmayı seviyor. Gol mü geliyor yoksa? Takım arkadaşları etrafını sarıyor. Harika bir iş çıkardı. Hudson-Odoi. Taç atışı kısa kullanıldı. Topu ileriye gönderdi. Mbappe topu rahatça kontrol etti. İyi paslaşıyorlar. Top ayağında. Bakalım ne yapacak? Sert kurtardı. Kısa taç atışı izledik. Neredeyse gol oluyordu. Top direkte patladı. Gol mü geliyor yoksa? Kurtardı kaleci. Uzun pas denedi. Topu ileri doğru yolladı. Gol mü geliyor yoksa? Kanattan hücum ediyorlar. Ne büyük fırsat. Ve top ağlarda. Gol! Bu heyecan verici oyuncudan bugün iki gol daha geldi. İyi dağıttı topu. Topla koşmayı seviyor. Bunu atması lazım. Takım arkadaşını buldu. Mbappe topu aldı önüne.
Babam ne yapacağım ha?
Ha?
Babam ne yapacak?
Topu geri almakta iyi iş çıkardı.
Dün yorulduk ya.
Karar artık hakemde.
Dün mahvolduk.
Çok sert bir faul oldu bu.
2-3 gündür.
Kafayla topu ileri yolladı.
Çok aşırı yüklendiler ya.
Niye?
Ya mesela günde o yani 2000 1000 modem zor giderken bunlar 5000 10.000 göndermeye çalışıyor.
Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Bazı oyuncular ilk yarının bitiş düdüğüyle birlikte rahat bir nefes
Ha, bir var.
Neymiş de şimdilik siz gönderin.
almışlardır. Uzun zamandır bu kadar kötü bir savunma görmemiştim sanırım.
Şu an bizim şirket yılbaşı Mart'a kadar gönderse 400 bin lira kar yapıyormuş.
Hudson-Odoi
Ya şirket 400 bin lira kar yapacaktı, ben onu çakmıyorum.
Ben başlayacağım.
Normal işe Tolga karışmıyor.
çok net bir fırsat yakaladı.
Ona biz eşek gibi koşturuyoruz.
Ben dedim valla ben böyle giderse Tolga şikayet ederim.
Taç atışı kısa kullanıldı.
Ya normal işi yapsın ben modemi yaparken.
Ne kadar da güzel bir kafa golü.
Yani ben modemi yapıyorum normal işi yapmıyor.
Takımının gol sayısını artırmaya devam ediyor.
Hiçbir şeyini sürmüyor. Ama parayı almak istiyor.
Maç artık tek taraflı bir hal almaya başladı.
Milletin üstünden kazanç. Kurban olduğum Allah. Tüm aydın olacak. Elmeyen.
Hudson-Odoi.
Az yapsın sayıyı ben ona diyorum.
Getirip getirip. Yok.
Gerçekten de biraz kısıtlı
Düşürsün sayıyı.
Kötüler diyor.
bir hareket oldu.
Biri de ondan alıyor.
Serbest vuruş kullanılacak.
Tamam Fatih söylesin.
Kötü Getir diyorum diyor yapılacak
Sayı az çıkar haberin olsun diyor.
Williams topu taşıyor.
diyor. Tamam diyor. Allah.
Tam sayı az çıkar deyince ne diyor? Tamam demiştir
Biz sadece
Tamam.
adam bir şey demiyor.
bir oyuncu değişikliği görüyoruz. Bakalım nasıl bir etki yaratacak.
Yapılmıyormuş Emre Birinin önünden kötüyü alıp da Emre 100 liraya tamam.
Tamam. Adam bak bak adam diyorsa
Savunma oyuncusu topu geri kazandı ve şimdi atağa çıkmaya çalışıyorlar.
Şu bir kötü biri. Kötü oradan düştü adama getir ilaca koy
Vay, tam zamanında.
elbet o zarflar da biter.
iyi.
Merak etme. Hiçbir şey kalıcı değil.
Hasbunallah ve ni'mel Şu güzel günleri hiçbir şey.
O zarflar da biter. Hep kötü olmaz. O kötü zarflar ne kadar?
Vallahi kutularla diyor her zaman çıkıyor. Onların bunların kabul etmemesi lazım. Emre abi iş yeri.
Kabul etmeyecek.
Top taca çıktı.
Onlar o zarfı nereden alıyor kabul etmeyecek ben sana söyleyeyim.
Hı.
Bunların şirket zaten o kağıdı basan bunların şirket.
Topu ileriye dikti.
Hı.
Öyle olunca kabul ediyor bunlar.
Düzenli basacak. Biri iadesi olacak.
Ucuz.
Çok düşüncesizce bir müdahale oldu bu.
Ucuz. İade değil, kendi şirketi. Bunların Promak mı nedir?
Kafayı vurdu.
Bunların kendi şirketi kağıdı onlar kendi basıyor zaten.
Valla birileri birinin üstünden kazanıyor. Çok ayıp yani.
Dominguez aldı şimdi.
Kendi basıyor zaten bu şirket.
He.
Evet.
Yani bir orospu getirip de diyor kız, kızı demiyorlar.
Salah topu rahatça kontrol etti.
Öyle olur mu öyle şey? Vallahi üzülürüm ya. Vallahi billahi.
Mbappe topu rahatça kontrol etti.
Ama gözün gördü de sağ yapsalar olur, sağ yapsalar olur.
İşte penaltı.
Ya kabul değil de idare etsin abi.
Birinin
Uzatmadan yaptı vuruşunu.
Kardeşim.
şu.
Tertemiz bir bitiriş. Sakatlanmış
İzini de doğar.
Yani
olabilir ama acısına rağmen oynamaya devam
Varsa
ondan sonrasını yani ben de
etti ve bir de gol attı.
öyle sana da olmaz, buna da olmaz.
demek istediğim o zaten yani.
Top ayağında.
Piyasa idare etsin, sana da olmaz, buna da olmaz.
Bu sene de bir iş bulmuş.
Ben derdim ne
Vinicius Junior
Hı hı.
Emre abi, derdimiz ne yani kiraya çalışacağız.
ileriye doğru müthiş bir şekilde hareketlendi.
Derdim ne oğlum?
Taç atışı kullanılacak.
Sorun ne? Yani kazanırız da 50-100 milyar ayda 200-300
O da kafes.
Ortasını yaptı.
milyar kalır. Anne ya 18'ini verelim de ben kabulüm. Bizi açtı ne biz ne?
Yetenek kokan bir pas yolladı.
Bakacağım.
Bana ne iş bulacaksın abi?
Mbappe topu aldı önüne. Çok büyük bir şans yakaladı. Vay!
<laughs>
İşte gol! Bu onun dördüncü golüydü. Rakip onunla başa çıkamıyor.
Vallahi bak. Vodafone varsa
Şimdi can beyler.
Dominguez aldı şimdi. Şimdi uzatma dakikalarına giriyoruz.
ya bak Cami'li olur.
İyi bir müdahale.
Koyun sütü satarsın.
Hı?
İyi.
İnşallah.
Sels tuttu topu. Bariz offside'da. Hakem maçı bitiriyor. Ne maç oldu ama.
This SLG has me.
Bu reklamlar da bıktırdı ya bu, ama para kazanıyor DLS'den. Oyuna büyük güncelleme gelmesi lazım. Şut atıyorum, kale direğin içinden gol oluyor. Abi.